Sevgili ikizler ve bilhassa da sevgili yükselen ikizler, efendim Şubat 2021 yorumlarına hoş geldiniz. Ufacık bir hatırlatma, astrolojide öngörüler hem tarafımca hem diğer meslektaşlarımca hem ülkemizde hem yurt dışında sade ve sadece yükselen burca göre yapılır. Ben bunu açık açık söylüyorum. Herkes tercih etmeyebilir ama bu konuda sizi bilgilendirmek benim görevim. Lütfen öngörüleri yükselen burcunuza göre izleyin. Evet sevgili yükselen ikizler, 18 Şubat'a kadar Güneş 9. evinizde Kova burcunda olacak. Demek ki ayın 18'ine kadar 9. ev konuları ön plana çıkacak. Güneş orada bu ay yalnız değil. Jüpiter, Satürn, Venüs ve Merkür de eşlik ediyor. Demek ki 9. ev içerisinde müthiş bir gezegensel yığılım var. Bu aslında olumlu bir göstergedir fakat yönetici gezegeniniz Merkür o alanda retro vaziyette olacak. Bu da 9. ev konuları her ne kadar ön plana çıkıyor olsa da orada bir takım aksaklıklar ve sıkıntılar olabileceğini de gösteriyor. Ben de zaten bu Merkür retrosu üzerinden size bu konuları anlatacağım. Fakat 9. evin konuları çok geniştir. O yüzden örneklerle gideceğim ama her şeyden önce 9. ev demek yurt dışı bağlantılı gündemler demektir. Atıyorum yurt dışına gitmek istiyorsunuzdur, bir takım girişimleriniz vardır, orada bir takım gecikmeler, aksaklıklar olabilir. Yurt dışı bağlantılı ticaretiniz vardır, orada bir takım aksaklıklar olabilir, dikkat edin. Yine yurt dışında yaşayan tanıdıklarınız, hakeza 9. ev uzak akrabalarımızı, eşimizin akrabalarını ve torunları anlatır. Onlarla olan iletişiminizde problemler olabilir. Birbirinizi yanlış anlayabilirsiniz. Boş yere suçlayabilirsiniz. Gerginlikler olabilir. Sakin olun. Merkür geri hareketteyken, Merkür bir iletişim gezegeni olduğu için ikili ilişkilerde, iletişimde hep aksaklıklar olur. Bunu peşin peşin söyleyeyim size. Onun dışında eğitim konularınız varsa o eğitim konularında bir takım aksaklıklarla karşılaşabilirsiniz. Eğitim konularına dikkat. Hakeza davalar evidir 9. ev. Böyle davalı konularda gecikmeler, bir takım aksilikler, istediğiniz gibi sonuçlanmaması ya da oradan gelecek bazı haberler yanıltıcı da olabilir, haberiniz olsun. Demek ki bu konularla ilgili hayatınızda gelişmeler olursa lütfen uyanık olmanız gerekiyor efendim. Şimdi 18 Şubat itibariyle Güneş Balık burcuna girecek. Yani 10. evinize giriş yapacak. Bu arada 21 itibariyle Merkür Retrosu da bitmiş oluyor. Sanki 18 itibariyle Güneş 10. evinize geçiyor. 2-3 gün sonra Merkür Retrosu da bittiğine göre sizin için güzel bir dönem başlıyor ikizler. Çünkü 10. ev nedir? Kariyer. Toplum önündeki duruşumuz, ailevi ilişkilerimiz. Dolayısıyla Böyle gerçekten 18'inden sonra kariyerinizde parlamaya başlıyorsunuz. Evet, üstlerinizde olan ilişkiler, kariyerdeki duruşunuz, fikirleriniz son derece dikkat çekiyor. Ailevi gündemleriniz, aileyle ortak aktiviteler, aileden gelebilecek haberler. Belki bazılarınız çocuk istiyor, evlenmek istiyor, aileyle ilgili bir takım gündemler var. Bunlar son derece dikkat çekmeye başlıyor 18 itibariyle. Şimdi 27 Şubat'ta Başak Burcu'nda haritanızın dip noktasında 4. evinizde bir dolunay gerçekleşecek ve bu dolunayın ışığı 4. ev konularına öncelik verecek, ön plana çıkaracak. 4. ev nedir? Aile, ev, yuva, ailevi ilişkiler. Ayrıca oturduğunuz ev gayrimenkulünüz. Demek ki bu dolunayla beraber birçoğunuzun ailevi konularda böyle bir takım haberler var. Sürüncemeli konular netleşiyor. Ailevi konularda bir takım şeylere karar verebileceksiniz. Aileden gelecek haberler var. Bu son derece dikkat çekiyor olacak. Onun dışında taşınma, ev alma, ev satma, evde bir dekorasyon yapma vesaire o dönemlerde bu konularda da bir şeyler netleşebilir. Zaten bence bu ay sizin açınızdan bir yandan Güneş 10. evde, işte Dolunay 4. evde sanki ailevi konular, yaşam alanınız, kariyer konuları, hayatınızın bundan sonra nasıl devam edeceğine dair önemli kararlar aldığınız bir ay. Gelelim Mars'a. Mars Boğa burcunda bu ay 12. evinizde sırtınızı döndüğünüz bir alanda. Demek ki biraz zihinsel olarak yorulabilirsiniz. Biraz ruh sağlığınıza ve fiziksel sağlığınıza da dikkat edin. Biraz enerjiniz düşük kalabilir bu ay. Biraz kuruntulu olabilirsiniz. Lafa, söze, dedikoduya, bir takım böyle kontrol dışı konulara, beklenmedik durumlara biraz canınız sıkılabilir. Sakin olun lütfen. Bu konuda şimdiden uyarıyorum.